Kalmadı. Katil kadın. Evet. Hayır, ölemem. Yoksa eğer beni öldürmeye çalışırsa senin kafana bu bıçakla sokarım. Eh. Sen bana kafama sokarsan ben de silah vururum. Sonuçta hala ölmüyor. Yedin mi kafayı? Yedim. Yemeyeceksin. Ben, lütfen bir şans daha verin. İnsan ölümüne nasıl bir şans vereyim ben? Ha? İnsan ölümüne nasıl bir şans vereyim? Görüyor musun? Hı. Al ödülün. İnsan öldürürsen işte böyle. Elma gibi çürürsün. E zaten de elma ya. İşte dizinde vurayım bir tane. Hop rahat. Uy, diyeyim, nasıl da yendim ama. Ee, o, o patron muydu neydi? Benim elimde money var. Ya, money. Money mi var dedi? Kanka sen de çılgın birisin lan. Çılgın bir polis. Gördün herkesi öldürüyor. Şimdi ben sana tekmem atayım. Hoyya! Lan. Bir daha yapacak mısın? Allah'tan paraların elim yumuşak. Yoksa hepsi yoksa çok hasara görürdüm. Bunu sen istedin. Kanka sen niye bu kadar oldu? Niye paraları gitti? Çünkü ben her şeyi fake yapan biriyim. Aa, öldü işte, öldü. Blue geldi. İçinden geçerse ne olur? Aa, kafamı vurma böyle. Oğlum çekilsene bir ya, gideceğim. Lan oğlum ne ne? Nereye? Şimdi ne yapacağım ben? Hadi bokuma mı süreyim bunu? Hayır. E, e, e. Çok iyiydi. E, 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 e. Bu da. Aa! Önüme gelsin. Az kaldı böyle. Lan elimi. Önüme gel. Aa, çok güzel. Aa. Abone olmayı unutma.